Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Babu salatil cenaze cenaizi. Cenazeler üzerine kılınan namazla alakalı meseleleri işliyorduk burada. Fein dufine ve lem yusalli aleyhi. Meyit defnedildi ve üzerine namaz kılınmadı. Herhangi bir olay oldu, bir şey oldu. Tamam mı? Sulliye ala kabrihi ila selâsete eyyamin fişşitâi. Eğer mevsim kış ise, hava soğuk ise cenazenin çünkü daha o 3 gün içerisinde dağılmaz. 3 gün geçse de ne yapılır? Cenaze namazı daha sonra gidilir, üzerinde kılınır. Evet. Fişşitâi, evet, ila selâsete eyyamin ve seb'atin fissayfi. Fişşitâi ve seb'atin fissayfi mi?
Evet.
Allah Allah. Tam tersi olmayacak mı ya Ahmet?
Ben de tam onu soracaktım Seydam. Bu tarihi tamamlamanızı bekliyordum.
Evet. Burada öyle diyor şu an ama normalde yazın hava sıcak olur. Daha erken dağılma şey olur. Düşüncesi olur. Evet. Belki de yanlış yazılmıştır. Bakmak lazım.
Lübaba bakıp inşallah dersten sonra şey yaparım Seydam.
Evet. Ve la yusalla ba'de zâlike. Hanefi mezhebinde daha sonra, yani bu miktar zaman geçtikten sonra cenazenin üzerine namaz kılınmaz. Ve yekul
Seydam bu kadar süre içinde cemaatle namaz kılınsa mesela ilk gün filan o cemaate yetişemeyenler daha sonra geldiklerinde kendileri kılabilirler mi?
bir daha sor Yasin, bir daha sorar mısın?
Mesela 3 gün içinde yani. Seydam mesela cenaze gömüldü, ilk gün namaz kılındı cemaatle ama birkaç kişi namaza yetişemedi.
Tamam.
Diyelim ertesi gün geldi. Onlar kendileri bir daha kılabilirler mi?
Hanefi mezhebinde zaten bir defa kılınır. O geride geçti hükümleri. Eğer velinin izni olduysa, kılınmışsa o daha tekrar edilmez. Ama başka diğer mezheplerde gıyaben cenaze namazı kılmak vardır. Onlar taklit edilip edilebilir, kılınabilir. Ama bizim Hanefi mezhebine göre bir defa kılındı mı olay biter yani.
Peki gıyaben Hanefi mezhebinde var mı Seydam? Yani
Yok. Bizim mezhepte gıyaben cenaze namazı yoktur. Ama
kılınmamış olsa dahi mi Seydam? Mesela şu an korona var. Kılınmamış olsa dahi gıyaben kılamaz mıyız?
Yani şöyle korona var ama yine koronada da ne yapılıyor? Cenaze namazı kılınıyor yani. Cenaze namazı kılınmadan ölüler defnedilmez. Yani ne oluyor? Bir iki kişi, üç kişi az bir cemaat da olsa kılınıyor yani.
Evet Seydam.
Ve yekumu el musalli bihidai sadril meyyiti. Namaz kıldıran kişi cenazeyi önde böyle onun göğsüne yani göğsünü hizasına alır ve ona göre namaz kılır. Ve salatu alel cenazeti, cenaze üzerine salat nasıl olur? En yükebbire tekbireten, bir değil mi? Dört tane tekbirle bitiriyorsun işi. Birinci tekbiri getirdikten sonra yahmedullaha teala akibeha ve sonunda da ne yapar? Yani tekbiri getirir ve daha sonra Allah'a hamd eder. Thumma yukebbiru tekbireten thaniyeten, daha sonra ikinci bir tekbir getirir. Ve yusalli alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, salli bari okur. Thumma yukebbiru tekbireten thaliseten, üçüncü tekbir getirir. Yed'u fiha li nefsihi ve lil meyyiti ve lil muslimine. Burada <clears throat> imam ne yapar? Kendisine dua eder, cenazeye eder, Müslümanlara eder. Thumma yukebbiru tekbireten rabiaten ve yusellimu. Daha sonra dördüncü bir tekbir getirir ve selam verir. Ve la yusalla ala meyyitin fi mescidi cemaatin. Hanefi mezhebine göre cenaze camiye girdirilmez. Caminin içerisinde cenaze namazı kılınmaz. Şafilerde caminin içine girdirilir. Feize hameluhu ala seririhi, evet tabuta koydukları zaman ehazû bi kavaimihi el erba'i, tabutun dört tane ayağı var. Onlardan tutarlar. Ve yemşûne bihi musri'ine dûnel habebi, yani seri bir şekilde yürürler. Mezarlığa doğru seri bir şekilde giderler ama koşmaksızın, böyle koşup da cenazeye böyle zarar vermeksizin. Feize belagû ila kabrihi, kabristana ulaştıkları zaman kurihe linnâsi en yeclisû kable en yuda'a an a'nâqi er-ricali. İnsanların cenaze daha omuzlardan indirilmeden, tabut yere konulmadan veyahut da cenaze kabrine konulmadan insanların oturması mekruhtur. Yani hoş görülen bir şey değildir.
Bunun hikmetini biliyor musun Seydam? Nedir acaba hikmeti? Sebebi?
Yani düşün, daha cenaze milletin omuzunda sen gitmişsin orada oturmuşsun yani. Biraz tabii orada çok büyük bir olay cereyan ediyor. Çok büyük bir olay. Bir insanın artık hayatı sona ermiş. Ebedi hayatın, ebedi olan öbür hayatın böyle kapısına gelmiş. Onu oradan içeri koyuyorlar. Sen orada hiç böyle çok rahat bir şekilde oturuyorsun. Yani bu hoş bir şey değildir.
Belli Seydam.
Ve yuhfaru el kabru, bizim Hanefi mezhebine göre kabir kazılır ama ve yulhadu, lahd dediğimiz böyle kıble tarafındaki duvardan içe doğru alt tarafından bir kişinin sığacağı şekilde bir yer açılır. Ve yudhalu el meyyitu mimma yeli el kıblete, kıble tarafından cenaze kabristana, mezarına, yerine şey yapılır, girdirilir. Feyza vudi'a fi lahdihi, eğer böyle tam böyle o lahd dediğimiz yani o alttaki böyle yerine oturtulursa, oraya konulursa kâlellezî yeda'uhu, onu oraya bırakan kişi şöyle söyler: Bismillahi ve ala milleti Rasulillahi diye dua eder. Ve yuveccihuhu ilel kıbleti, kıbleye döndürür. Ve yehullu el ukdete anhu, o lifafedeki en üstteki kefen parçasındaki düğümleri söker. Ve yusevvi ellebinu aleyhi ve yusevva ellebinu aleyhi. Tabi o cenazeyi tam yerine oturttuktan sonra bazı bölgelerde kerpiç vardır. Kerpiçler arkasına konulur veya tahtalar vardır. Ve yukrahu el acurru, tamam mı? Kerpiç konulur ama kireçten olan bir takım şeyler konulmaz. Evet, ve yukrahu el acurru vel haşebu. Burada tahta da konulmaz diyor, mekruhtur. Ve la be'se bil kasabi, kamış konulabilir. Sümme yuhalu etrabu aleyhi, daha sonra üzerine toprak atılır. Ve yusennemu el kabru ve la yusattahu. Kabir yusennemu derken böyle Ahmet yusattahu böyle nasıl tarif edelim? Yani o devenin hörgücü gibi olur. Yani böyle yukarıdan aşağı doğru böyle bir böyle düz olmaz yani böyle dümdüz böyle evin damı gibi değil de, anlaşıldı mı Ahmet? Böyle hafiften böyle bir tepecik gibi böyle öyle bir
Evet Seydam.
Tümsek mi Seyda?
Dam gibi değil, çatı gibi yapılır Seydam.
aynen tümsek gibi yapılır. Böyle düz yapılmaz.
Evet.
Ve men ustuhille ba'del viladeti, Diyelim ki bir çocuk doğdu ve doğduktan sonra da bir ses çıktı.
Evet.
Yani canlı olarak doğdu ve ruhunu teslim etti. Summiye isim verilir ve gussile yıka yani gusle yani yıkanılır ve kuffine kefenlenir ve sulliye aleyhi cenaze namazı kılınır. Ve in lem yestehille eğer hiç ses çıkmadan yani hiç herhangi bir canlılık emaresi olmadan doğarsa udrice fi hırkatin bir beze sarılır ve lem yusalle aleyhi namazda kılınmaz, isim de verilmez, defnedilir. Yani ölü doğan kişi için yapılacak herhangi bir şey yoktur.
Yani o defin, az önceki saydığımız defin şeyleri o cansız doğan bebek için geçerli değildir.
Evet.
Peki.
Babu şehidi. Peki şehit peygamberlerden sonraki en yüksek makam, mevki, evet şehitlerin makamıdır, mevkisidir. Dünyada bir insanın dünyada elde edebileceği en yüksek makam budur Ahmet.
Allah nasip etsin inşallah.
Eşşehidu, peki amin. Allah-u Teala Hazretleri hepimize nasip etsin inşallah. Eşşehidu, şehit kimdir? Men katelehu el müşrikune, müşriklerin, kafirlerin öldürdüğü kişidir. Ev vucide fil ma'reketi veya savaş alanında bulundu ve bihi eserul cerahati, yaralanmış, işte diyelim ki günümüzde bomba veyahut da herhangi bir şey yaralı bir şekilde savaş bölgesinde bulunmuş adam. Ev katelehu el muslimune zulmen veyahut da Müslümanlar zulmetti. <clears throat> Diyelim ki Hazreti Hüseyin gibi, Ehli Beyt gibi değil mi? Yakınları gibi saldırıp katlettiler.
Evet.
Velem tecib bi katlihi diyetun. Velem tecib vacip değildir bi katlihi diyetun. Yani çünkü diyet alınırsa zaten diyet alınmıştır. Burada diyet de ortada yok yani. Yani bu adam Müslümanlar tarafından zulmen öldürülmüş. Bir de ne de yok Ahmet ortada?
Diyor.
Diyet de yok. Bu kişi şehittir. Peki ne yapılır?
Seydam ama buyurun.
Feyukeffenu ve yusalla aleyhi ve la yughsalu ya da yugasselu. Feyukeffenu, evet kefenlenir. Ve yusalla aleyhi, bu son kısım tamam mı şey?
Ama kefenlenir, namaz kılınır ama yıkanmaz. Ama asker o diyelim ki kafirlerle ölen askerlerde üzerindeki kılık kıyafetle fazlalıklar alınır, namazı kılınır, ondan sonra defnedilir. Aynen aynı şekilde yani. Çünkü Allah'ın huzuruna öyle çıksın. Ve izâ ustuşhide el cunubu, diyelim ki bir kişinin cünüp olduğu anlaşıldı ve şehit olmuş. Gussile inde Ebi Hanifete, İmam-ı Azam'a göre yıkanır. Ve kezalike es-sabiyyu, eğer çocuk ise bu şehit olan kişi yıkanır. Ve kâle la yugassalani, ama İmameyn de diyor ki yıkanmaz diyor. Ve la yughsalu ani'ş-şehidi demuhu, yaralanmış, yüzü, gözü, başı, her tarafı kan, diyelim ki yıkanmaz. Ve la tunza'u anhu thiyabuhu, onda elbiseleri çıkarılmaz. Ve yunza'u anhu el fervu, diyelim ki askerse veyahut da savaşçıysa üzerindeki kürk mürk falan çıkarılır. Vel huffu, evet, vel haşvu ve silahu, vel huffu ayağındaki ne Ahmet? Mestit çıkarılır. Vel haşvu, o da üstte böyle giyilen elbiselerden, yani diğer askerler istifade etsin diye fazlalıklar çıkarılır. Silahı varsa silahı da çıkarılır. Ve men urtusse, evet, gussile, <clears throat> ve men urtusse gussile vel irtisasu, irtisas nedir? En ye'kule ev yeşrabe ev yetedava, yani diyelim ki savaş alanında yaralı olarak bulduk ama taşıdık bunu bir yere götürdük. İlk müdahaleler yapıldı. Yedi, içti, tedavi gördü. Ev yebqa hayyen hatta yemdi aleyhi vaktu salatin, veya bir namaz vakti kadar yaşadı. Ve huve ya'kilu ev, ve aklı yani melekleri yerinde, şuuru yerinde. Ev yunqale minel ma'reketi ve huve hayyun, veya savaş alanında canlı bir şekilde başka yere nakledildi. Ve bihi eserul cerahati, ve onda ne vardır? Yara izleri vardır. Ve sulli aleyhi.
Demek ki bu türden olursa ya şehidimiz yıkanır ve üzerinde de ne yapılır? Namaz kılınır.
Selam, bu özür dilerim. Bu şehit sayılıyor mu şeyden, cepheden ayrılıp cepheden tedavi için alınıp da çadırda tedavi edilen, orada vefat eden kişiler? Sanki şehitten sayılmıyor diye de bir ibare okudum ben.
Yani yukarıdaki birinci kısım gibi değil tabi Ahmet. Zaten onlarda ne yoktu? Onlarda yıkanma da yoktu. Elbiseleri işte sadece fazlalıkları çıkarılırdı. Bunlarda bir mertebe, bunlar daha biraz alt derecede.
Selam. El İhtiyar'da öyle okumuştum.
Evet. وَمَنْ قُتِلَ ف۪ي haddin ev kısasin, yani had gereği veya da kısas gereği adam öldü, öldürüldü. Gussile ve sulli aleyhi. Yine burada da yıkanılır ve üzerine namaz kılınır. Ve men kutile minel bugati, diyelim ki isyancılardan bir kısmı, bir grubu isyancı öldürüldü. Ev kutta'it tarik veya yol kesen hırsız mırsız onlar öldürüldü. Lem yugassel, onlar yıkanmaz. Ve dufine ve lem yusalli aleyhi, cenaze namazı da kılınmaz onların. Yani şey olsun diye, millet ibret alsın diye onlar öyle toprağa verilir. Ve men katele nefsehu gussile ve sulli aleyhi, intihar eden yıkanır ve cenaze namazı kılınır. Ama o az önceki muameleyi bunları da yapabiliriz. İnsanlar intihar etmesin diye şey yapılabilir yani. Oldu mu Ahmet?